Merhaba dostlar, Geniş Kadraj'a hoş geldiniz. Bugün belki de birçok fotoğrafçının başlangıçta çekindiği ama zamanla en iyi dostu olan bir konudan bahsedeceğiz. Manuel modda fotoğraf çekmek. Yani fotoğrafı makinenin değil, sizin kontrol ettiğiniz mod. Korkmayın, birlikte sade sade öğreneceğiz. Birinci bölüm, manuel mod nedir? Şimdi genelde yeni başlayanlar otomatik modda başlar. Makine her şeyi kendi ayarlar. Işığı ölçer, enstantaneyi, diyaframı, I S O'yu belirleyip çekimi yapar. Ama gel gelelim bu her zaman iyi sonuç vermez. Çünkü makineler bizim neyi anlatmak istediğimizi bilmezler. Mesela arkası aydınlık bir portre çekiyorsunuz. E, yüz karanlık çıkacaktır. İşte manuel modda tüm kontrol sizde. Manuel modda üç temel ayarı biz yaparız. Enstantane, diyafram ve I S O. Bu üçlü zaten pozlama üçlüsüydü. Daha önceki videolarımda anlatmıştım. Şimdi bu ayarları sahada nasıl kullanırız onlara bakalım. Bölüm iki. Uygulama senaryo ile açıklama kısmına gelelim. Diyelim ki bir arkadaşınızın portre fotoğrafını çekeceksiniz ve gündüz vakti. İlk yapacağınız şey bir diyaframı ayarlamak. Portre çekeceğiz ve arka tarafın flu olmasını istiyoruz. O zaman diyaframımızı f bir nokta sekiz veya iki nokta sekiz gibi açık bir diyaframla ayarlıyoruz. Tabii hepimizin lensinde bu kadar açık diyafram olmayabilir. Elimizdeki lensin en açık pozisyonuna getirebiliriz. Bu bize daha fazla ışık verir ve güzelce arka planı flu yapar. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Size biraz önce bahsettiğim gibi açık havada bir portre fotoğrafı göstermek istiyordum ama bugün hava yağışlıydı. O yüzden kapalı bir alanda bunu gösteriyorum. Şimdi şöyle öne geçeceğim. Objemiz ortada olmadığında arkadaki alan gördüğünüz gibi çok net. Şimdi aralarında belirli bir mesafe bıraktıktan sonra objemizi fotoğraf makinemizle arkadaki nesnelerin arasına koyduk. Işığımız yeterli. Şimdi ne yapıyorduk? I S O'muzu yüze alıyorduk. I S O'muzu yüze bıraktık. Ben pozlamayı ayarlamıştım ama size göstermek için diyaframımızı bir nokta sekize aldık. Enstantane süremiz diyelim ki bir bölü yüz yirmi beşteydi. Şu anda netlemek istediğimiz zaman gördüğünüz gibi pozometremiz eksi yönde. O zaman ne yapacağız? Arka alanında bulanık olmasını istiyoruz. Aynı zamanda gürültü de çok fazla olmasın. Çekimi tripodda yaptığımız için çekim süremizde, yani enstantane değerimizle ilgili bir sıkıntımız yok. O zaman ne yapıyoruz? Pozometremiz doğru yere gelene kadar enstantanemizi düşürüyoruz. Tripodumuz olmasaydı bu bizim için bir sorun teşkil ederdi. Bu sefer ne yapacaktık? Enstantane değerimizi yukarıya taşıyacaktık ve I S O'muzu arttıracaktık. Farz edelim ki Elimizde tripod yok ve bunu tripodsuz çekeceğiz. O zaman şöyle yapalım. Onu da gösterelim. Bu çekimi bir bölü ellinin altına alamayacak. Ama pozometre değerimiz eksi de. O zaman işte birazcık I S O'ya yüklenecek. Şimdi pozometremize bakıyoruz. Evet, netliğimiz bu şekilde. Ama biz tabii çekimimizde noise, kumlanma olmasını istemediğimiz için ve tripodla da çektiğimiz için I S O'muzu yüze alıyoruz ve burada enstantane değerimizi düşük çekimimizi yapıyoruz. Fotoğrafımıza bakalım. Gördüğünüz gibi objemiz netken arkadaki bütün alanlar flu olarak çıkıyor. İki. Enstantaneyi ayarlamak. Elde çekim yapıyorsak titreme olmasın diye bir bölü yüz yirmi beş, bir bölü iki yüz elli gibi değerler girmeliyiz. Aslında şöyle yapıyoruz. Lensimizin odak uzaklığı ne kadarsa diyafram değerimiz de en az onun kadar girilmeli. Örneğin yetmiş iki yüz milimetre bir lens kullanıyorsak enstantane değerimiz iki yüz bir bölü iki yüz olmalı. Ya da elli milimetrelik bir lens kullanıyorsak enstantane değerimiz en az bir bölü elli olmalı. Ama dediğim gibi hareket bulanıklığı olmaması için bir bölü yüz yirmi beş ve daha üzerindeki değerleri kullanmak biraz daha faydalı olacaktır. üç. I S O'yu belirlemek. Gündüz açık havadaysak I S O yüz iki yüz iyidir. Gereksiz parazit yaratmaz. Burada makinenin pozometresine bakıyoruz. Ortada duruyorsa pozlama doğru demektir. Ama artı bir artı ikiye kayıyorsa fazla pozlanmış olur. Eksi bir eksi ikiye kayıyorsa da az pozlanmış olacaktır ve fotoğrafımız karanlık çıkabilir. O zaman ya enstantaneyi yükseltirsiniz ya da I S O'yu kısıp tekrar denersiniz. Kısacası üç ayarı birbirine göre dengeliyorsunuz. Bu bir deneme yanılma yolu ama çok kısa sürede oturuyor. Hiç merak etmeyin. Gözünüzü korkutmayın bununla ilgili. Bölüm üç. Manuel modda yaratıcılık. Manuel modun güzelliği şu. Ne çekmek istiyorsanız pozlamanızı ona göre ayarlıyorsunuz. Mesela akan bir suyu dondurmak istiyorsunuz. Enstantane bir bölü bin. Biraz abartarak söylüyorum. Bunu suyu ne kadar tane tane görünmesini istiyorsak bu oranı ona göre kendimize göre ayarlıyoruz. Ama suyun akışını yumuşak göstermek istiyorsanız, bir tül etkisi yaratmak istiyorsanız düşük enstantane bir bölü on gibi kullanırız. Ama elle çekim sınırının altında olduğu için bu durumda tripod kullanmamız lazım. Makineye bırakınca bunları yapamazsın. Ama manuel modda her şey senin elinde. Bölüm dört. Ufak tüyolar. Yanınızda mutlaka deneme kartı ya da gri kart varsa pozlamayı daha rahat yaparsınız. Çekimden önce ışık koşullarına uygun bir temel ayarla başlayın. Sonra pozometreye bakarak değerlerle oynayın. RAW formatta çekin. Sonrasında küçük hataları düzeltmek daha kolay olacaktır. Çekim sırasında gözünüz mutlaka histogramda olsun. Özellikle güneşli havalarda L C D ekran göz aldatıcı olabiliyor. Evet dostlar, bugün manuel modun temellerini konuştuk ve nasıl daha yaratıcı çekimler yapabileceğimizden bahsettik. Uygulamalı içeriklerin devamı gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Işığınız bol olsun.